Herkese merhaba arkadaşlar, Ahmet Bahadır ekranlarına ve yepyeni bir mod paylaşım modifiye videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bir hemen şu tarafında, evet, böyle bir D A F X G Plus'ımız var. Bunu modifiye edeceğiz, böyle can canlı Çin kerhanesi gibi bir arabaya çevireceğiz tabiri caizse. Bayağı bir yine abartı bir modifiye yapacağız arkadaşlar. Modifiyeye geçmeden önce hatırlatmak istediğim birkaç konu var. Onları hemen söyleyeyim. Birincisi, eğer videomuzu beğenirseniz like'a basmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İkincisi, her akşam demeyelim de haftanın beş günü elimizden geldiğince Twitch'te, inşallah bundan sonra da yapabilirsek duble yayın olarak hem YouTube hem Twitch yapmaya çalışacağız ama genel olarak Twitch'te akşamları canlı yayın yapıyoruz. E T S'de custom konvoylar yapıyoruz, birlikte sürüyoruz. Buraya katılmak isterseniz Twitch adresimizi ekranda gördünüz arkadaşlar. Yukarıda. Ee, oradan da bizi takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Ee, onun dışında ne yapıyoruz abi? Başlıyoruz. Bu arada kullandığım bütün modların linklerini de yine açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında bulacaksınız arkadaşlar. Hadi gelin şimdi başlayalım. Son bir hatırlatma. Eğer video çok uzun sürecek olursa belli yerleri hızlandırmak zorunda kalacağım. Elimden geldiğince hızlandırmayacağım ama hızlandırırsam da hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bir X G Plus beş yüz otuzumuz var altımızda. Şimdi şu an için her şey standart arabanın. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Kabinimiz standart zaten. Buradan başlıyoruz. Neler varmış? Böyle bir şey geliyor. Bumper. Low bumper, evet. Low şasi. Bayağı bir şey ekleniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hareketli arka dingil vesaire vesaire. Biz şu dört çarpı iki low deck yapacağız arabamızı. Tabi bunları değiştirmek için yan taraf gitti. Onları koyacağız. Motorumuz sabit. Şanzımanımız sabit. İçte herhangi bir eklentimiz yok. Bu sabit. Dış boyamızı ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Jamaica Blue olsun abi. D A F'ın benim en sevdiğim rengi. Normalde şu Tuscan Yellow bunun lansman rengi ama farlarda filan farklı renkler kullanmayı düşünüyorum. Onun için mavi yapacağım arabayı. Ve aksesuar bölümüne geçiyoruz. Alttan yukarıya doğru başlayalım arkadaşlar. En altta neler varmış? Burada bu şekilde bir eklenti var. Şu ne? Ha, ön tampon, bir dakika. Bakın şu böyle bir şey var. Bir de standardı şu. Şöyle bir eklenti gelmiş. Evet, biz bunu seçelim. Buralar sarı olsun. Ön panjur şasi diyor. Şuraya bir gelelim abi şimdi. Hemen tikin tikin yapalım abi.
Benim fiximdir bunlar. Herkes bilir. Warman'dan şeyler de güzel. Genelde amber ya da yellow yapıyorum bunu. Ben hızlı hızlı yapacağız. Bakalım neler olacak. Lan koyamadık. Burayı right yapacağım abi. Left. Aradığım şeyi bulamadığım için arkadaşlar normal standart şeylere devam edeceğiz. Böyle anten gibi olan bir şey vardı, ondan mı yapsam diye düşündüm ama artık onu bulamadık. Böyle bir bakıyoruz. Eksik bir şeyimiz var mı? Farları bir yakalım. Şurada bir tanemiz eksik. Hop. Yellow gel. Warman Amber. Evet. Ön tamponu seçtik. Ön panjur şasi. Şimdi özel bu. Neler varmış bir bakalım. Paint Chrome güzele benziyor. Hmm. Ön panjuru yine şuydu değil mi? Bakalım. Bu hoş. Ön logomuz. Ön ızgara koruma demiri neymiş? Baba farlar. Xenon ve yellow. Evet, farlarımız da sarı olacak. Full sarı yapacağız arabayı. Değil mi? Çin, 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 Çin. Bu neymiş? Taş koruması neler geliyor bir bakalım. Şimdilik taş koruması koymayacağım. Burayı hemen Aa, bu ne? Toğun amblem, D A F amblem. Güzel eklentiler var. Yapalım. Evet, bu dursun. Ön cam merkezi. Şunlar standartlar zaten. Slow. Sticker.
Bu sefer bunu yapalım ya. Tamamdır. Şu aynalarımı ben standart yapacağım arkadaşlar. Şöyle standart ayna koymak istiyorum. Bu güzel bence ya. Bu güzel abi. Buradan ön ayna. O istemiyorum ben. Standart ayna koyalı. Corner ay. Hayır. Ya boyalı. Bunu da böyle koyalım. Biraz klasikçiyim ben. Güneş siperi şu oluyor. Var. Güzelmiş. Evet, üçü koyuyoruz. Yanda böyle burada bir eklenti var mı? Krom kaplamalı da. Yan eteklerimizi bir koyalım abi. Güzel ama. Bence bu güzel. Ayhan abi eline koluna sağlık diyoruz. E, janta lastiğe en son geleceğim. Ön çamurluk alt demiş. Bu neymiş? Ha, ek koyuyor. Çok güzel bence. Arka çamurluk. Bunlar da boyalı olsun. Tamamdır. Böyle şuradan arabamızı şu tarafa çekelim. Görün diye aslında kendimi de bugün diğer tarafa aldım. D A F Special hiçbir şeye benziyor. Özel. Tamam. Bunda bir ek yok zaten. Full boyalı. Aynen şu altlar da boyandı. Yan panel, pencere kenarlığı neler varmış. Bu bir dursun. Şuna bir bakalım. Bu var. Böyle bir şey yapsak olur bence. Ondan sonra yan tarafta geç onu. Tepe deflektörleri. Böyle dursun. Tamamdır. En tepeye çıktık bir anda ama. Sağ korna diyor. Hemen bir korna çakalım abi buraya. Evet. Aynı kornayı koyalım abi. Tamam. Arabanın iç tarafına sonra geçeceğim. Tepe ışıklar. Böyle olsun ya. Krom detaylar olsun. Işık çubuğu. İşte. Kör olacağız şimdi.
Yok amına.
Başka neler var abi? En üstteki bu. Böyle bir şey var. Bunda böyle bir şey var. Bayağı bir şey var arkadaşlar ya. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Burayı muhtemelen hızlandıracağım arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız ya?
Bir de arkadaşlar buralara hani ne kadar çok ışık koyarsanız F P S'inizi o kadar çok kaybedersiniz. Onu tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum ben. Bilginiz olsun. Sonra sıkıntı yaşarsınız.
Evet, dış taraf tamam arkadaşlar. Şimdi geçelim arabamızın iç kısmına. Boyası da tamam. Böyle geliyoruz. Harika. Tamam. Yes bebişim. Tamam. Bir çıkalım bakalım kapının önüne arabamız nasıl olmuş. Bakalım arabamızın dışına arkadaşlar. Oyunda saatimiz kaç? Sabah sekiz elli dokuz. Şimdi bir şey ayarlayacağım sadece.
Tamam. Böyle bir güzel değil mi? Bence on numara oldu be. He? Ne diyorsunuz? Bir de gece görelim arabayı. Ee, reset time. Sabaha karşı beş yaptık herhalde saati, değil mi? Aynen. Çok iyi ya. Araba biraz fazla yere yakın ama ön farları tekrar beyaz yapabiliriz. Onun dışında hoş oldu. Birazcık daha geceye alacağım saati. Şu lastiklerde bakın, jantlarda bir kırmızılık görüyorsunuz ya arkadaşlar. Onun sebebi şuradaki o şu side ışık var ya, yan şu yan duran. Onun oradaki şeyin yansıması. Yani orada başka herhangi bir şey yok. Güzel, evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımıza abone olup bildirimleri açarak videoyu beğenerek bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Yorumlarınızı da aşağı bırakmayı, bir dahaki sefere hangi arabayı yapmamızı istiyorsanız onu da yorumlara bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ne diyelim, evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye.